Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi dört yirmi yedi Mart'ın son tiyatro makyajı olan Elektra makyajıyla buradayım. Ben her yirmi yedi Mart'ta Dünya Tiyatro Günü'ne ithafen makyajlar yapıyorum, tiyatro makyajları yapıyorum. Çünkü bir tiyatrocuyum. Dolayısıyla da bu makyajlar benim için kıymetli ve özeller. Bu hafta boyunca zaten bu makyajlar bol bol geldiler. O yüzden çok fazla yirmi yedi Mart'a <laughs> girmeden daha çok makyaj özelinde kalarak bugün bir antik Yunan oyunu çalışıyoruz. Sofokles'in günümüze ulaşan yedi eserinden bir tanesinin makyajını yapıyoruz. O yüzden aslında özel bir makyaj yapıyoruz. Mitolojik bir karakterin bir yandan da makyajını yapıyoruz. Elektra öyle de bir kadın. Antigone'ye çok böyle benzeşen yanları var. Birazcık da böyle Medea'nın da temelini <laughs> oluşturuyor. Çok özel bir kadın karakter Elektra. Dünya tiyatro tarihinin temelini atan eserlerden bir tanesi. Sofokles zaten çok özel ve çok önemli bir yazar. O yüzden de böyle mümkünse dramaturji dersine çevirmeden <laughs> videoyu yapmayı ve tamamlamayı düşünüyorum. Elektra kim? Biraz önce ondan bahsederken hafif hafif fondöten sürmeye başlayacağım. Elektra Miken kralı Agamemnon ile Klimites'in kızı. Kardeşleri de Orestes, Klesisos ve İp- Iphigenia'dır. Bu aile bizim için önemli, bu karakterlerin hepsi. Çünkü <laughs> oyunumuzun karakterleri de bunlardan oluşuyor. Agamemnon'un soyunun lanetli olduğuna inanılıyor. Ve ailedeki herkesin sonları hep trajik bir şekilde son buluyor. Bu lanet nereden geliyor? Agamemnon Artemis'in korusunda avlanıyor bir gün ve bir geyik vuruyor ve bunun üzerine diyor ki ben Artemis'ten çok daha iyi bir avcıyım. Artemis de av tanrıçı, tanrısı, yani mümkün değil Artemis'ten <laughs> daha iyi olması herhangi birinin ve çok büyük, güçlü bir tanrıça Artemis. Bu olaydan sonra Agamemnon Truva'ya savaş açıyor. Aka ordusunu Alus sahilinde topluyor ama yelkenli gemiler olduğu için bu gemiler bir türlü onların e, yelkenlerini şişirecek rüzgar çıkmıyor. Ve en sonunda anlaşıyor, anlıyorlar ki aslında bu rüzgarın çıkmamasının sebebi Artemis. Artemis intikam alıyor. Daha sonra bakıyor ki Agamemnon böyle olmayacak ve bu savaş yani ortada kaldı bütün ordu ve şey yapıyor. Achilleus'la Iphigene, kızı Iphigene'yi evlendirmeye karar veriyor ve bunu duyuruyor. Ondan sonra düğünden bir süre sonra da Alus sahilinde Artemis'e kızını kurban ediyor ve böylelikle uygun rüzgar çıkıyor ve savaş başlayabiliyor. Agamemnon tabii savaş yıllar boyu sürüyor. Yıllar sonra Truva'dan kendi şehri Miles'e döndüğü zaman karısı kızını kurban ettiği için Agamemnon'a aşırı sinirli ve kızgın. Ve bu süre zarfında da hem zaten kocasından da artık kızını öldürdüğü için nefret ettiği için Klimites başka bir adamla, akrabası olan başka bir adam olan Aigyptos'la Agamemnon'u aldatmakta. Ve aşığıyla Klimites bir oluyor ve Agamemnon'u öldürüyor. Elektra tüm bu olaylar olurken erkek kardeşi Orestes'i kaçırıyor onu korumak için ve Fokus kralı Stoprius'un yanına yerleşiyorlar birlikte, erkek kardeşiyle birlikte. Hikayenin burasında ben fondötenimi sürüp geliyorum. Fondötenimi sürdüm. Derin bir kontür yapıyorum. Yüz hatlarımı tamamen ortaya çıkarıyorum. Ve sonra hikayeme kaldığım yerden devam ediyorum. Ve geliyoruz Elektra oyunumuzun, Sofokles'in yazdığı Elektra oyununun konusuna. <laughs> Bu yaşananlardan sonra, bunlar ön bilgi olarak, bu arada oyun şu an anlatacağım olaylar ışığında başlar. Biz bunları, bu önceki olayları benim size şimdi ön bilgi olarak verdiğim olayların hepsini oyundan önceki zamanlarda olmuştur bunlar ve diyaloglardan anlarız bütün bu olayları. O yüzden şu an oyun oynanmadığı için ve ben sadece anlattığım için ön bilgi olarak vermem gerekiyor bütün bunları. Ben bu arada göz makyajımı yapıyorum. Koyu bir göz makyajı yapacağım kendime. Elektra aradan yıllar geçmesine rağmen annesine hala aşırı düşmandır. Ve annesi ve aşığı Elektra'yı saraya hizmetçi yapmışlardır. Bir yandan da böyle bir e, trajedi yaşanmakta orada. Kardeşini kaçırdığı için Fokis kralının yanına Elektra e, bir an önce kardeşinin gücünü toplayıp yetişkin bir hale gelip gelip babasının öcünü almasını beklemektedir. O yüzden başına gelen her şeye gıkını çıkarmadan katlanmaktadır. Öcünü alacağı günü beklemektedir yani. Elektra'ya göre babasını ve babasının nasıl öldürüldüğünü unutmak korkunç bir hainlik çünkü. Ve bu olayların hiçbirini unutturmamak için sürekli kız kardeşi Klimitis'in aksine o her fırsatta olayları anlatır, yaygara koparır, sinir krizi eşiklerinde bu bütün benim size ön bilgi olarak anlattığım olayları anlatır ve zaten biz de e, oyun esnasında bu şekilde öğreniriz ki Arka planda Agamemnon böyle bir adammış ve böyle şeyler yaşanmış. Orestes artık büyümüştür ve babasının intikamını alabilecek bir güce gelmiştir. E, ve o da babasının intikamını almak istiyordur. Apollon rahibinden aldığı bilgiye göre odunsuz ve ateşsiz bir günde saraya gelmeli ve babasının katillerini elleriyle öldürmelidir. Bu yüzden bir yalan haber salarlar ortalığa. Orestes'in bir araba yarışında öldüğüne dair ve artık hayatta olmadığına dair bir nam salarlar ki sarayın korunma ihtimali daha düşsün, bir rehavet çöksün ki Orestes daha rahatlıkla saraya girip kimsenin yardımı ve desteği olmadan elleriyle babasının katillerini öldürebilsin diye. Bu arada gözlerimi belirginleştiriyorum. Böyle oldukça dramatik bir eyeliner çektim. Biraz Mısır mitolojisini andıran bir eyeliner çektim. Çünkü biraz daha maskülen görünmesi gerekiyor Elektra'nın. Orestes bu haberi saldıktan sonra bir şeyden haberi olmayan Elektra perişan olur. Tek umudu da yerle yeksan olmuştur. Tabii annesi de zil takıp oynama moduna girer. Çünkü onu uyarabilecek tek tehdit ortadan kalkmıştır aslında. Ama işte içinde çok azıcık bir anne şefkati kaldığı için <laughs> Klimtes'in evladını kaybettiği için de yani biraz göstermelik, biraz gerçekçi bir yas tutmaya başlar. Eyeliner'ımı birazcık dağıttım. Ee, dokunduğum için onu bir fondöten fırçasıyla düzeltiyorum hemen. Orestes bir süre sonra planın işe yaradığını düşünmeye başlar. Ve der ki tamam, artık herkes benim öldüğümden çok emin. Ben artık intikamımı alabilecek düzeydeyim. Buna ikna olur. Gelmeye karar verir. İlk Elektra ile karşılaşır. Elektra ile karşılaştığında Elektra'nın o kadar harap ve üzgün olmasını çok üzülür, çok etkilenir. Ve der ki sakin, hiçbir şey yok. Ben intikamımızı almaya geldim. Bu haberi bilinçli bir şekilde saldım. Sen hiç merak etme. Planını anlatır Elektra'ya. Ve der ki intikamımızı alacağız. Babamızın intikamını alacağız der. Önce annesi Klimentes'i öldürür Orestes. Arkasından aşığı Aegistos'u öldürür. Ve böylelikle iki kardeşin intikamı alınmış olur. Ben aksesuarlarımı takmaya başlıyorum tabii ki. Elektra oyunun başından sonuna hikaye boyunca yasta olduğu için her zaman siyahlar içinde resmediliyor. O yüzden de bir yandan da hizmetçilik yaptırıldığı için Elektra'ya daha böyle basit ve saf kostümlerle resmedilir. Ama mutlaka tabii Antik Yunan'dan bahsediyoruz. Aslında bir prensesten bahsediyoruz. Dolayısıyla da tabii ki çok çok da bir sadelikten söz edemeyiz.
O yüzden Antik Yunan olduğu için mutlaka takılar var. Böyle elleri kolları birazcık daha dolu oluyor Antik Yunan'da. Antik Yunan'da tek omuz kostümler, bolca kumaşlar falan bunlar çok fazla olduğu için Elektra genellikle böyle başında bir mutlaka çok büyük bir örtü olur. Onu oyun esasında bazen omuzlarını alır, bazen saçını alır falan, böyle bir hali vardır <laughs> Elektra'nın birazcık daha. Elektra çok etkileyici rollerden bir tanesidir Antik Yunan'a dair. Neredeyse Antigone kadar oynanan, sergilenen eserlerden bir tanesidir. Hem mitolojik bir karakter olduğu için hem de aslında anaç bir karakter, çok dişi bir hikaye. O yüzden çok fazla doğurganlığı var. Tabii ki Antik Yunan olduğu için işin içinde koro var. Bir sürü bir şey var. İntikam zaten Antik Yunan'ın en çok beslendiği, trajedilerinin en büyük konularını aldığı alan. O yüzden de böyle e, resmini çizdim ben de. Ben Elektra'yı yapmayı çok istiyordum bu kanalda. Hem de e, dediğim gibi Elektra benim çok etkilendiğim kadın karakterlerden bir tanesi. Elektra başlatıyor her şeyi. Eğer Elektra babasının intikamını almaya karar vermese, Orestes'i tam vaktinde, tam zamanında doğru bir şey hamleyle kaçırmasa ve doğru bir yere kaçırmasa aslında bunların hiçbiri bir intikam alınamayacak. Hak etmedikleri bir konumda annesi ve aşığı olmaya devam edecek. Bu yüzden Elektra bütün hikayeye adını verir. Medea'dan <laughs> sonra, Antigone'den sonra benim en sevdiğim Antik Yunan kadınlarından bir tanesidir Elektra. Artık ufak ufak hem Elektra'yla <laughs> hem de videoyla vedalaşabilirim diye düşünüyorum. Bir yirmi yedi Mart haftasının daha sonuna geldik. Ben bu videoları daha erken çektiğim için muhtemelen çok coşkuyla geçmiş bir yirmi yedi Mart ardını yaşıyorumdur şu anda. Evet, herhalde anlatacak pek de bir şeyim kalmadı. Daha fazla dramaturji dersine çevirmeden videoyu sizlere hızlıca veda ediyorum. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma ama her ayın yirmi yedisinde burada bir tiyatro makyajıyla kanalda oluyorum. Bu yirmi yedi Mart'ta böyle çok çeşitli makyajlar oldu. Güzel oldu. Ben çok memnunum. Umarım keyif almışsınızdır. En az benim keyif aldığım kadar. Ama her zaman söylediğim gibi hiç kimse izlemese bile ben bu videoları kendim için, kendi hafızam için bile olsa yapmaya devam ediyor olacağım. Buradan bir selam duruyor olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.